Bir gün dostlarından biri Marufi Kerhi Hazretlerine şöyle sorar. Söyler misin, seni halktan ve dünyadan soğutup yalnızlığa ve ibadete bağlayan nedir? Ölüm korkusu mu? Cehennem korkusu mu? Yoksa cennet umudu mu? Hazret ona şu cevabı verir. Bunların hiçbiri değil. Her şeyin sahibi olan O Allah'tır. Bu saydıklarının ve her şeyin sahibi de O'dur. Şayet onun sevgisinin ve dostluğunun lezzetini bir tatsan, ondan başka her şeyi unutursun. Onu bilmek sana nasip olsa, bu saydıkların şeyler için ibadet etmekten haya edersin.